Merhabalar. Kusura bakma ya, rahatsız ediyorum ama bir şey sorup gideceğim hemen ama rahatsız olma ya. Yat.
Ben yatıyordum burada.
Yatıyor muydun? Ben güneşleniyorsun sandım.
Evet.
Güneş bulutların arkasına girmiş de.
Tamam, ne oldu?
Dedim kızı uyarayım yani burada. Hani çantayı da öyle bırakmışsın. Sıkıntı yok.
Kanka ne oldu?
İki dakika. Efendim?
Ne oldu?
Günaydın, bir kendine gel ya.
Günaydın, uyuyakalmışım ya.
Kanka ne oldu mu? <laughs> Ev arkadaşı falan mı sandın?
Rüya, rüya görüyordum biliyor musun?
Vallahi ne gördün?
Bulutların üstündeydim. Bulutları gördüm ya. Bu ne oldu kanki?
Kanki he. O kadar diyorsun artık yakınız ha, sıkıntı yok. Bir otursam bir çıtır bir derdim var ya. Bir, bir çözebileceğim mi bilmiyorum ama.
Otur kanki. Şuraya otursana ya.
Niye ya?
Öyle daha hoş geliyor.
Ha senin kriterler mi var? Ne var anlamadım ki.
Hı hı.
Şunu şöyle.
Takıntılarım var kanka.
Vallahi.
Evet. Ne oldu kanka?
Ha kanka diyorsun.
Ben herkese kanka diyorum ya, alışkanlık var ya.
Hadi ya, ben de üzerime alındım. Hani bir özel hissetmiştim bir çıtır ama neyse.
Yok, özellikten ya değil. Ne oldu söyle kanka.
Teşekkür ederim ya, çok kibarsın.
Derdin ne?
Ya derdim değil de şimdi ben şey bu tarafları geziyordum.
Lafı dolandırma, söyle çabuk.
Aynen, net olayım o zaman. Ya ben kız arkadaşıma şey alacaktım, bir tane beyaz tişört, yaz geldi ya. Dedi ki bana, dedi böyle beyaz crop mu bir şeyler dedi.
Ee?
Al dedi. Ben gezdim gezdim bulamadım. Hep böyle şey var. Rapçilerin giydiği falan var ya böyle.
Ee?
E'si işte seni uzanırken şuradan geçiyordum, seni gördüm.
Ne, benim tişörtümü mü şey yaptın?
Yani iyi duruyor ya, böyle şey yapsan ya bir şey yok, bedava değil, parasını veririm mümkünse. Sana gideriz siyah mı bir şeyler alırız veya bol alırız.
Hı. üç yüzden aşağı vermem ama. Ama şöyle de yapabiliriz kanka.
Direkt.
Taş kağıt makas oynayalım bence seninle.
Ne oynayalım?
Ama taş kağıt makas. Sen kaybedersen
Sen eğlenmek için beni mi bekliyordun? O kadar.
sen kaybedersen ben senin sivitini alırım. <coughs> Ben kaybedersem sen alırsın.
Ya arkadaş ben buraya...
Gerçek ve doğru bir şey diyelim.
Tamam da ben buraya zaten şeyi satın almaya geldim.
Ben karışmam, yoksa vermem.
Ben bununla nasıl verip gideceğim ondan sonra?
Karar ver kanka.
Diyorsun yüzde elli elli.
Evet, sonra uyuyacağım burada. Hadi çabuk söyle. Çabuk karar ver, ona göre uyuyacağım şimdi.
Tamam. Tamam o zaman oynayalım da yani. Hani kaybedersem ben ne yapacağım? O zaman kaybedersem sen bunu mu verirsin, ben giyerim giderim, bir şey yapayım. Altımda bir şey yok yani.
Ben kaybedersem vereceğim tişörtümü. Ama altında crop var yani.
Ha vereceksin yani.
Evet.
Tamam o zaman oynayalım. Ben iyiyimdir yani de şimdi biraz şey oldum ya, hazırlıksız. Şeye de biraz hazırlanmak lazım ya, biliyorsun taş kağıt makas hani birdenbire olmuyor.
Hadi oynayalım, uzatma. Ey birden olur kanka, bir şey olmaz.
Tamam o zaman ne?
Üçte bitiyor kanka.
Tamam üçte bitiyor zaten, onu biliyorum. Şey değil mi? Hani kazanırsam ben alacağım, para da vermeyeceğim.
Evet.
Para vermem ha.
Yok.
üç yüz beş yüz isteme o zaman.
Yok, şanslısın bugün, iyi yanımdasın sen.
Hadi bakalım bak. Bu arada ben severim oyunu da kaybetmişliğim çok.
Sen bilirsin kanka, hadi.
Tamam o zaman başlıyoruz mu?
Başlıyoruz.
Tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bir.
Ya, be, ya zaten belliydi yani.
Tweetini vermeye hazır tut.
<laughs> Tamam bir sıfır değil mi?
Aha.
Hadi bakalım. bir iki bir bir.
Taş, kağıt, makas.
E sen hazır mısın çıkarmaya? Ya şey yani vermeye.
Kanka yapacak bir şey yok, hadi. Taş, kağıt, makas.
iki bir. <laughs> Bence sen zararlı çıkacaksın bundan. yüz lira deseydin alacaktım. Sen direkt oyun moyun triplerine girdin.
Kanka ne bileyim o an.
Son o zaman hani kazanırsam acımam. Sen bir anlık sanki şeye geldin gibi ya, böyle bir gaza geldin.
Gaza geldim kanka ya.
Kazandın mı? Ne oldu son yaptığın şeyi?
Bilmiyorum. Hadi bakalım, devam edelim.
Oyunu. Hadi. Bir. Dur.
İki.
Dur. Ya heyecanlandırma beni bak zaten hadi.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Bir daha.
Bir dakika. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Ya arkadaş hep böyle oluyor ya. Niye kolay yoldan kazanma yok bana ya?
Aynen.
iki iki değil mi?
Evet, iki, iki.
Tamam. Son şey yok yani değil mi? Kesin. Bak şimdi sonuna gelince cayma buradan koşarak gitme yok.
Hı. Hadi artık hadi.
Şu çantanı alayım da.
Hayır.
<laughs> Bana bol şans dile. Umarım kazanırım.
<laughs> Şu an kaybedeceğim belli zaten.
Kendine de bol şans dile. Hadi. Hadi. bir, iki.
Taş kağıt.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çak. Çak. Neye çakıyorum ben onu da anlamadım yalnız. Bu arada sözünü tutarsın diye düşünüyorum. Hemen mi ya?
Al kanka git buradan, ben uyuyacağım.
Cidden mi?
Evet.
Ya sen var ya kralsın ya. Dur şunu şurada düzleyeyim de.
Düzlemene gerek yok. Al şunu git. Hadi.
Vallahi oğlum bugün harbi şanslı tarafımdan uyandım ya. Sen uyu istiyorsan ben üzerine örteyim ya.
Görüşürüz kanka.
Tamam.
Hatta görüşmeyelim.
Vallahi.
Hadi bay bay.
Çok teşekkür ederim. Çok iyisin bu arada. Cansın, seviliyorsun. Allah'a emanet. İyi tatiller.